Merhaba, bugün Karaca Air Pro Cook ile yapmış olduğumuz yemeklerde en çok sorulan, en çok merak edilen soru elektrik faturasındaki değişimle ilgili sizlere genel bilgi vereceğim. Öncelikli olaraktan İstanbul ilinde ikamet ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki birim fiyatı her ile göre değişiklik gösteriyor. İstanbul'da 1.54 TL olaraktan bilgisini paylaşmış olayım. Sizler de kendi bulunduğunuz ile göre bilgisini alırsınız. Ona göre hesaplama yaparsınız. Şimdi 15 dakikalık bir yemek düşünürsek 200 derece sıcaklıkta airfryer ile 40 kuruşluk bir harcamamız oluyor. Yarım saatte ise 80 kuruş, 1 saatlik bir yemeği düşünürsek 1 lira 60 kuruşluk bir harcamamız oluyor. Faturamıza geçersek airfryer öncesi faturamda ben 220 kW kullanmışım. Airfryer aldığım o ay ise ki kullandığım kilowatt 216 olaraktan görülüyor. Gelen faturam ise 376 TL olaraktan sizlerle de paylaşayım. Bu bilgiler doğrultusunda geçen ay ile bu ay arasında gerçekten bir fark yok fiyat olaraktan. En önemlisi ben Airfryer Cook aldıktan sonra fırını hiç kullanmadım. O ayki faturamda hiç fırınla ilgili bir harcamam yok. Aynı zamanda ocak kullanımını da çok minimum seviyeye düşürdüm. Ancak Air Pro Cook ile sizler de biliyorsunuz ki 8 saatlik yoğurt mayalama, 6 saatlik ise kurutma işlemini yapmıştım. Gerçekten uzun sürelerdi. Burada hem ürünleri denemiş oldum. Aynı zamanda da gerçekten elektriği bizler de çok merak ediyorduk. Bunu görmüş olduk. Onun dışında zaten çok fazla patates kızartması kahvaltılarımızda yaptık. Yoğun bir şekilde o ay Air Pro Cook'u kullandım. Ama dediğim gibi fırın kullanımı yok kesinlikle. Ocakta çok az ve aynı zamanda da biliyorsunuz ki yağ kullanımında, yağ tüketiminde çok az seviyeye indi. Ben değerlendirmemi şu şekilde yaptım. Zaman, yağ kullanımı ve elektrik tasarrufu noktasında yağ kullanımı gerçek anlamda sıfırlandı diyebilirim. Bir kaşık yağ ile birçok yemeği hallettim. Onun dışında zaman tasarrufu, zamanda çok hızlı yemekler yaptım bu sürede. Elektriği de düşünürsek fırın kullanımını iptal ederekten gerçekten elektriğe gelen hiçbir fark yok. Daha düştüğünü düşünüyorum. Çünkü bu sürede ben fırını çok kullanan bir tüketiciyim. Fırını yoğun olarak kullanıyorum. Fırını da sıfırlamış olaraktan genel olarak değerlendirirsem faturamda herhangi bir değişiklik olmadığını düşünüyorum. Aksine bence bu genel bilgilerin, yani bu genel tasarrufları düşünürsek çok çok ideal olduğunu düşünüyorum. Şu bilgiyi de eklemek istiyorum. İstanbul'da doğalgaz kullanıyoruz. Ancak farklı illerimizde tüp kullanılan, tabii ki de Air Pro Cook Kullanıcıları vardır. Tüplerin fiyatını bilmiyorum ama çok yüksektir. Muhakkak ki tüpün yerini aldığını da düşünürsek bir kızartma, bir sulu yemek yaptığımızda tüpün kullanım tüketimi çok fazla oluyor. Bu noktada tüpün harcamış olduğu fiyat da buna eklersek Air Pro Cook bu noktada gerçekten avantajlı olmuş olacaktır sizler için de. Evet, genel olarak ben Air Pro Cook Karaca'nın bu ürününü kullanan bir tüketici olaraktan elektriğe yansıyan durumundan hiçbir şikayet duymadım. Çok memnun kaldım ve yoğun bir şekilde kullanmaya devam ediyorum. Herhangi bir şikayetim olmadı elektrikle ilgili. Sizler de durumla ilgili yapmış olduğunuz yemeklerle, tüketimle ilgili sorularınız varsa, elektrikle ilgili sizler de ayrıntılı bilgi vermek, yorumlarda paylaşmak isterseniz, sorularınız varsa memnuniyetle cevaplamaktan keyif duyarım. Denememi istediğiniz tarifler varsa yorumlarda paylaşırsanız ben de denemek isterim. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.